Nasılsın Gül?
Ev buldun mu Rıfkı?
Bulamadım Gül.
Hani bir haftaya kadar bulurum demiştin? Peki, diyelim ki evlendik. Nerede oturacağız? Sokakta mı, ormanda mı yoksa parkta mı?
Sizde oturalım.
Ne yani, iç güveysi mi olacaksın?
Güvey olduktan sonra bunun içi de bir, dışı da bir.
Bunu kafana sok, annem seni iç güveysi almaz.
Baban alır.
Babam hiç almaz. Bak Rıfkı, ben kendi evim olsun istiyorum. Tek bir odaya bile razıyım.
Sen razısın ama kiralar razı değil.
Sana 10 gün müsaade Rıfkı. Ya ev bulursun ya da bu evlilik yatar. Ev bulmadan da beni arama. Hadi hoşça kal.
Ev bulamazsak karı kaçacak.
Esselamun aleyküm sevgili dünya oyuncusu kardeşim. Bugün sana uzun zamandır ülkemizin gündeminde olan ve herkesi yakından ilgilendiren bir konudan bahsetmek istedim. Ev kiraları. Aşırı yükselen ev kiraları herkesin gündeminde. Evet, bunda ekonominin de etkisi var tabii. Ama biraz gözlemledikten ve araştırdıktan sonra fark ettim ki bu soruna sebep olan çok daha büyük bir problemimiz var. Çünkü bazı şehirlerimizde, şehir merkezlerinde ev kiraları 500 liradan başlarken bazı şehirlerimizde ise 5000 liradan başlıyor. Ve bu öyle internet haberlerinde falan yazdığı gibi sadece doğu bölgelerimizdeki illerde de değil. Hatta bazı doğu bölgelerimizdeki ev kiraları diğer bölgelerden çok daha fazla. Peki şehirler arasındaki kira fiyatlarındaki bu devasa uçurumun nedeni ne? Benzin orada da aynı fiyat. Elektrik, su, yağ, şeker o ucuz olan şehirlerde de aynı fiyat. Nedeni ne peki? Ve kah ev sahibi, kah kiracı birçok kişinin mağdur olduğu büyük sorun, fahiş kira sorununun çözümü nedir? Evet, yanlış duymadın sevgili dünya oyuncusu kardeşim. Sadece bu sorundan değil, konu üzerine biraz kafa yorup bulduğum sorunun kesin çözümünden de bahsedeceğim sana Allah'ın izniyle. Hadi şimdi ülkemizdeki en ucuz kiralara sahip illerimize şöyle bir göz atalım.
Buyurun. Buyurun.
Boş ev arıyorum.
Tam yerine geldin. Kıyamet kadar boş ev var. Mesela deniz kıyısında ikinci kat. Akşam mehtabı seyredersin, balkonunda rakı içersin. Kirası da her keseye uygun. Peşini yok, depoziti yok.
Aman ne kadar güzel.
Aylık 1,5 milyon liracık.
O evin balkonunda içilmez, ancak içine edilir. Daha ucuzu yok mu?
Var ama denizden çok uzak.
Olsun.
Aylık 300 bin lira.
Yahu sen beni çıldırtacak mısın? Daha ucuzu yok mu? Ucuz arıyorum, ucuz.
Var. Aylık 25 bin lira.
Ha, çok güzel. Nerede bu?
Siirt'te.
Tuttum. Nerede demiştin?
Siirt'te.
Ulan sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ne Siirt ulan? He? Burada evleri bırakıp Siirt'e mi gideceğiz?
Diğer videolardaki sıralamalarda hep sondan başa doğru giderler ya heyecan yaratmak için. Ben o kuralı da kaldırıp atıyorum ve en baştan ülkemizdeki en ucuz kiralara sahip ilimizi açıklıyorum. Darananın Kırıkkale. Kırıkkale şehir merkezinde ev kiraları 500 liradan başlarken yine Kırıkkale şehir merkezinde alışveriş merkezine ve okullara yakın 3+1 130 metrekare doğal gazlı ısı yalıtım sistemli bir dairenin aylık kirası sadece 750 lira. Güzel ülkemizdeki ev kiraları en ucuz ikinci sıradaki şehrimiz ise Samsun. Samsun'u ben de çok severim. Eğer Rabbim nasip eder de şu Antalya'dan gitme, hatta tabiri caizse kaçma imkanı bulduğumda yerleşmeyi düşündüğüm tek şehirdir Samsun. Havasıyla, suyuyla, insanıyla 10 numara bir şehir bence. Samsun şehir merkezinde kiralar 500 liradan başlıyor. 600 liraya 2+1 90 metrekare ayrı mutfak daireler bulmak mümkün.
Ülkemizdeki diğer bir ucuz şehrimiz ise Trabzon. Trabzon şehir merkezinde kiralar 500 liradan başlıyor. Uyda, neredesin uşağım? <laughs> Ve yine şehir merkezinde 85 metrekare temiz 2+1 daireler 700 liraya bulunabiliyor. Çorum şehir merkezinde ise sobalı evler 450 liradan başlıyor. Ve yine şehir merkezinde 1000 liraya 3+1 bakımlı, çelik kapılı, ısı yalıtım sistemli, laminant parkeli bir ev bulmak mümkün. Doğu bölgelerimizdeki şehirlerimizde ise Diyarbakır ve Gaziantep'te şehir merkezinde evler 3000-5000 lira civarı kiralardan başlayıp doğu bölgelerimizdeki en pahalı şehirlerimiz iken Elazığ şehir merkezinde kiralar 800 liradan başlıyor. Elazığ şehir merkezinde 800 liraya 3+1 150 metrekare sobalı evler bulmak mümkün.
Şimdi gelelim ülkemizin kira bakımından en pahalı şehirlerinden biri olan benim de ikamet ettiğim şehir Antalya'ya.
Aylık 100.000 lira. Bir senelik peşin alırım. 500 bin de depozit. Şu anda vereceğim para 1.700.000.
Kardeşim sen yanlış anladın galiba. Ben ev satın almayacağım. Kiralık arıyorum.
Biz ne yapıyoruz? Evi kiraya veriyoruz. Ver 1.700.000, eve gir.
Hemen giremem. Sen evi boş tut. Ben 20 sene sonra gelir bu evi tutarım.
Sen delisin galiba.
O da yakın. Senin gibi bir iki ev sahibiyle daha konuşursam deli değil zır deli olurum.
Antalya şehrin güzelliği bakımından denizi, plajları, tarihi güzellikleriyle gerçekten muhteşem bir şehir. Fakat havası gerçek anlamda çok kötü. Yazları aşırı sıcak ve burada yaz mevsiminde ortalama 3 ay boyunca klimasız adım atılamayacak halde olunuyor gece gündüz.
Ya şunların haline bak ya. Kız sen nereye yaptın, manyak mısın? Tuvalet ya burası. Ha? Çabuk banyoya, çabuk. Çabuk, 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 çabuk yıkıyorum seni hemen. Hemen.
Havası en nemli ilimiz olduğu için yazın ortalama 40-45 derece olan hava sıcaklığı nemle de birleşince çok çok daha artıyor. Nefes alınamaz bir hal alıyor. Ve sürekli klima açık olduğu için de elektrik faturası tabiri caizse kol gibi uzuyor gidiyor. Kiralardan ziyade yaşam şartları, elektrik, su, ulaşım, yeme, içme vesaire de aşırı pahalı. Bazen haberlerde duyuyorum. İstanbul'daki pazarcılar ya biz nokta nokta ürünü Antalya'dan getirtiyoruz. Ulaşım masrafı da ekleniyor ya, o yüzden pahalı diyorlar. Yok öyle bir şey azizim, inanmayın, yalan dolan. Örneğin domates İstanbul'da 15 liraysa burada da 15 lira. Bütün fiyatlar aynı.
Kolay gelsin, bir kilo alabilir miyim? Ablacığım hoş geldiniz, hemen veriyorum. 1 kilo 100 gram geldi abla, olur mu? Hayır, fazla geliyor, ziyan olur sonra. Lütfen 1 kilo.
Hayvansın biliyorsun değil mi? Hayvan.
Hatta sebze meyve İstanbul'a Antalya'dan gidiyor olmasına rağmen İstanbul'daki semt pazarlarının çoğu Antalya'daki semt pazarlarından çok daha ucuz. Ve son zamanlarda her şeyin çok daha pahalanmasının sebeplerinden biri de yurt dışından gelip Antalya'ya yerleşenler. Her tarafımız Rus, Ukraynalı vesaire doldu azizim. Bizim evin önüne semt pazarı kuruluyor. Pazara çıkınca insan kendini memleketinde yabancı hissediyor. Mahalle zaten Birleşmiş Milletler gibi oldu. Allah'tan az biraz İngilizce biliyoruz da komşularla iki selam sabah edebiliyoruz yani. O dereceye geldik.
Hello, how are you? How about are you? What your name? What is your name? 1, 2, 3, 4. Six, <laughs> six.
Ben Antalya şehir merkezinde yaşıyorum. Burada kiralar tamamen kiraya verenin hayal gücüne kalmış durumda. Bir sokakta 2+1 bir evin kirası 4-5 bin lirayken hemen yan apartmanındaki aynı metrekare bir evin kirası 15 bin lira olabiliyor. Hatta aynı apartmanda 1+1 evde biri 4 bin liraya oturabilirken biri 2+1 evde 4 bin liraya oturabiliyor.
Kirası ne kadar?
50.000.
Ben garibanım, 30'a versen olmaz mı? Evleneceğim, yuva kuracağım be abla.
Peki, seni sevdim. Temiz birine benziyorsun. 30'a verdim gitti.
Yek dakika, yek dakika, one minute, one minute. Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Mesken kiralık, ben vermek günlüğüne 60 bin. Bir aylık peşin, 1.800.000 buyurun. İsterseniz dolar.
Ama acı fışfış, bu evin ahırı yok, sen nerede yatacaksın?
Yok mahsur, ben her yerde yatar.
Kusura bakma oğlum. Ben hacıya verdim.
Ama bana söz vermiştin.
Para, her sözü yer oğlum.
Afiyet olsun. Lan hacı, memlekette kiralık ev bırakmadınız be. Ben de gidip Arabistan'da kiralık ev arayayım.
Peki neden böyle? Videonun başında da dediğim gibi bir şehrimizde kiralar 500 liradan başlarken diğer şehrimizde neden 5000 liradan başlıyor?
Orada da asgari ücret aynı. Benzin aynı para. Su, elektrik, yağ, şeker aynı para. Deniz, plaj desen o şehirlerde de var. Ya ne diyorum? Şehirler arası farkı geçtim. Sokak sokak bile ev kiraları arasında bir uçurum oluşmuş durumda. Peki bunun sebebi ne azizim? Sebebi insanların açgözlülüğü, fırsatçılığı, para hırsı. Tek sorun bu. En büyük sorun bu. Acı ama ne yazık ki gerçek bu. Peki bu durum nasıl çözülür? Bu durum her zamanki gibi devletin konuya el atmasıyla çözülür efendim. Ama öyle yeni evler yapmakla, zaten beton dolan memleketi daha da betonla doldurmakla değil. Bir sistem kurulacak ve kiralar bir standarta tabi olunacak. Örneğin bir birim kurulacak ve evi olan birisi evini kiraya vermek istediği zaman oraya başvuracak. Ve evin bulunduğu mahalle, metrekaresi, balkonlu olup olmadığı vesaire bu sisteme girilip standart bir kira fiyatı çıkarılacak. Ve bunun üzerinde ya da altında kira istemek suç olacak. Yani evi daha küçük olan daha az kira alacak, daha büyük olan daha fazla. Böylelikle hem insanlar nerede kaça oturabileceklerine emin olarak evlerini arayabilecek, kandırılmış, aldatılmış vesaire hissetmeyecek, dolandırılamayacak ve insanlar arası adil bir alışveriş imkanı sağlanmış olacağı için mağduriyetlerin de önüne geçilecek. Yani ne ev sahipleri mağdur olacak ne de kiracılar. Tayin çıkması, üniversite eğitimi vesaire gibi sebeplerden şehir değiştirmek isteyen kişiler, memurlar, öğrenciler hangi şehirde, hangi mahallede ne kadara ev bulabileceklerini bu sistem sayesinde önceden görebilecekleri için bütçelerini ona göre ayarlayabilecekler ve güvenle şehir değiştirebilecekler. Hatta İşkur gibi ev bul diye bir sistem kurulabilir. Evini satmak, kiraya vermek isteyenler buraya müracaat edebilir ve ev arayanlar da buradan evlerini bulabilir. Devlet de bu durumda evini satmak, kiralamak isteyenlerden belirli bir miktar kayıt ücreti benzeri bir şey alır, devlet bütçesine de katkısı olmuş olur bu durumun.
Kirayı düşük gösterip vergiden kaçınmaları da önlemiş olur. Ve ayrıca sistemde yeni bir birim açılacağı için burada çalışacak kişilere de istihdam sağlanmış olur. Nasıl fikir ama? Sağ olun efendim. Bu durumda emlakçılar ne olacak peki diye düşünen olursa isteyen yine emlakçıya versin azizim. O kişinin inisiyatifine bırakılır. Sonuçta emlakçı evi gezdiriyor, işlemlerin çoğunu yapıyor. Yurt dışında, şehir dışında olan işlerini emlakçılarla hallediyor. Ama ve lakin bir sistem kurulup ev fiyatlarının, kiralarının bir standarta tabi tutulması ve denetlenmesi şart. Nitekim bu fahiş kira çılgınlığı, bütün bu mağduriyetler ancak ve ancak böyle son bulacaktır. Rabbim cümlemizi dünya malının esiri olanlardan uzak eylesin. Ve cümlemizi kalbinde önce Allah aşkı olanlar ile, iyi iyi ile, kötüyü de kötü ile karşılaştırsın. Selametle.
Rıfkı yine ev bulamadı galiba, baksanıza, suratı on karış. Ulan şuna bir iyilik yapalım. Yoksa ev diye fıttıracak.
Ev mi arayacağız?
Rıfkı'nın aramaktan canı çıktı. Fiyat uygun bir ev bulamadı.
Başka bir şey yapalım. Yeter ki şu Rıfkı'yı delirmekten kurtaralım. O zaman ev alalım.
Hangi parayla?
O zaman ev yapalım.
Kolay mı lan? Hadi yapalım dedik, nerede? Arsa mı kaldı buralarda? Hadi arsayı bulduk. Para var mı bizde?
Ormanda tek odalı bir kulübe yapalım. Malzemeyi nereden bulacağız? Yıkıcılardan. İşte bak bu oldu. Hemen işe başlayalım. Hadi.
Gözlerinizi açın. İşte eviniz.
Ev bu mu?
Evet evimiz. Ne güzel olmuş değil mi? Gel benimle. Gördün mü Gül? Ne kadar güzel olmuş değil mi?
Şimdi hapı yuttuk arkadaşlar.
Demek sen buna ev diyorsun, bak Rıfkı, hani ev? Yıkıldı gitti. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ben gidiyorum. Eğer ev bulamazsan bana hiç gelme.
Kim yaptı ulan bu evi?
Evi mi? Evi bir...
Vallahi ben yapmadım.